Şöyle bir durup düşündünüz mü hiç? Günlük hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacasında bizi en çok yoran, en çok yıpratan şeyler ne diye? Aslında cevap basit. Kafamızın içinde dönüp duran ama bir türlü cevabını bulamadığımız o sorular. İşte bu sunumda tam da bu soruların peşine düşüyoruz.
Mesela şu meşhur soru, neden öğrenemiyoruz? Yani düşünsenize, her yerden bilgi akıyor, internet parmaklarımızın ucunda ama yeni bir şeye başlamak, yeni bir alışkanlık kazanmak neden bu kadar zor, hatta bazen imkansız gibi geliyor?
Ya da şu, nasıl odaklanacağız? Etrafımız bildirim bombardımanı, telefonlar sürekli titriyor, yapılacaklar listesi uzayıp gidiyor. Böyle bir dijital fırtınanın ortasında o aradığımız zihinsel dinginliği nasıl bulacağız? Bu galiba hepimizin ortak mücadelesi.
Ve belki de en derindeki soru, biz asıl nerede zorlanıyoruz? Kariyer hedeflerimizde mi? İnsanlarla olan ilişkilerimizde mi? Yoksa o en zoru aynanın karşısına geçtiğimizde kendimizle yaptığımız o içsel konuşmalarda mı?
Ama bakın, bu sorular aslında bir çıkmaz sokak değil. Tam tersine her biri kendimizi daha iyi tanımak için aralanmış bir kapı aslında. Hepsi birer yolculuğun başlangıç noktası. Ve tabii ki her yolculukta olduğu gibi bu yolculukta da bize yol gösterecek bir rehbere ihtiyacımız var.
İşte o rehberimiz YouTube kanalı beş N bir K Dünyası.
Peki nedir bu beş N bir K dünyası? En basit tanımıyla hepimizin aklının bir köşesinde duran o merak ettiğimiz, önemli soruların peşine düşen bir keşif alanı. Temel amacı ise bu karmaşık dünyada bir şeyleri daha net görebilmek, yani anlamak ve anlamlandırmak. Peki bu keşfi nasıl yapıyorlar? İşte burada kanalın pusulası, yani temel felsefesi devreye giriyor, yaklaşımları ne?
Ve işte burası bence işin kilit noktası. Kanalın ana ilkesi, hayatın her bir anına dokunan, insan odaklı içerikler üretmek. Yani soyut teoriler, sıkıcı veriler yok. Konu doğrudan biziz. Bizim yaşadıklarımız, bizim hissettiklerimiz, bizim mücadelelerimiz. Günümüz dünyasında bu yaklaşım gerçekten çok değerli.
Bu insan odaklı keşfi de üç ana koldan yapıyorlar. Psikolojik konularla kendi iç dünyamızın derinliklerine iniyoruz, sosyal konularla etrafımızdaki dünyayla kurduğumuz bağı daha iyi anlıyoruz ve tabii ki kişisel konularla da kendimizi geliştirmek için somut adımlar atıyoruz.
Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Sundukları her bakış açısı samimi, pratik ve en güzeli de hemen ertesi gün hayatınıza uygulayabileceğiniz türden. Yani size sadece ne olduğunu söylemiyorlar, nasıl yapabileceğinizi de gösteriyorlar. Gerçek hayata dokunan bir bilgelik sunuyorlar.
Peki, tüm bu yaklaşım bizi nereye götürüyor? Varış noktamız neresi? beş N bir K dünyası oturduğunuz yerden sadece izlediğiniz bir yer değil. Aksine sizi aktif bir gelişim alanının tam ortasına davet ediyor.
İzleyici için yol haritası da çok net. Üç basit adımdan oluşuyor. Önce yeni bir şey öğren, sonra bunun üzerine düşün, kafa yor ve en sonunda da öğrendiğin bu bilgiyi kendini geliştirmek için kullan. Bu kadar basit. O karmaşık görünen kişisel gelişim yolculuğunu herkesin atabileceği somut adımlara bölüyorlar.
İşin güzel yanı ne biliyor musunuz? Bu gelişim yolculuğunda yalnız değilsiniz. Kanal hem Türkçe hem de İngilizce içerikleriyle dünyanın dört bir yanından benzer soruları soran, benzer yollardan geçen insanları bir araya getiriyor. Küresel bir öğrenme topluluğu oluşturuyor.
Ve şimdi geldik en önemli kısma. Bu anlattıklarım sadece bir kanalı tanıtmakla ilgili değil. Bu aynı zamanda sizin için de kişisel bir davet.
Kanalın kendi felsefesi aslında her şeyi tek bir cümlede özetliyor. Her video bir keşif, her soru yeni bir yolculuk. Bu sadece kulağa hoş gelen bir slogan değil. Belirsizliklerle dolu bu hayatta yolumuzu bulmak için benimseyebileceğimiz çok güçlü bir bakış açısı. Demek ki anladığımız en kritik nokta şu, keşif hiçbir zaman bitmiyor. Tam tersi, bulduğumuz her cevapla birlikte aslında yeniden başlıyor. Bu, sürekli devam eden bir öğrenme ve büyüme döngüsü.
O zaman son soruyu size sorarak bitirelim. Bu keşif topluluğuna katılmaya ve o aklınızdaki soruların peşinden hep birlikte koşmaya var mısınız? Çünkü sizin yolculuğunuz işte tam da şimdi başlıyor.